Ben Hababam sınıfı deyince direkt aklıma Kemal Sunal'ı getiriyorum. Senin aklına kimler geliyor? Şener Şen.
Şener Şen, Kemal Sunal.
Adile Naşit. De yakışıklı çocuk. Tarık Akan oynuyor muydu?
Merhaba desen önce bir selamun aleyküm.
Evet. <laughs> Şimdi Kemal Sunal'ı yapacağım ve bu sefer çok farklı bir şey deneyeceğiz. Arka planda annem kendini Adile Naşit'e çevirmeye çalışacak ama benim talimatlarımla. Ben ona söyleyeceğim ne yapması gerektiğini. O kendisi orada yapacak. Çünkü genelde videolarımın arkasında hep annem olur ve annem ne yaptığımı görür. Birazcık öğrenmiştir diye düşünüyorum. O yüzden ona bu sefer karışmayacağım. Kendisi yapmaya çalışacak. Bakalım nasıl bir iş çıkartacak. Şu anda ay sus girl.
Ya sana kaç kere vursam görürsün.
Girl, no bitch. Şimdi ben yeni bir şeyler aldım. Yüzümü korumak için makyajdan önce yüzüme sürdüğümde korunması için hiçbir şeyim yoktu. Ne baz kullanıyordum ne yağ. Kullanıyordum işler de hani çıkıytırık bir şeyler, ürünler yani. Onun için gittim kendime koruyucu bir köpük aldım makyajdan önce sürülmesi için. Bir de ne buldum orada? Kaşları kapatmak için kullanılan bir şey varmış. Bunu buldum. Ve ben de deneyeceğim bakalım. Çünkü uhu kuaförüme gittim. Kaşlarımı ve lanet olası aşırı derecede uzamış bıyıklarımı aldırmak için kuaförüme gittim ve lanet olası kuaför ablam bana dedi ki senin lanet olası kaşların dökülmüş dostum dedi ve ben de orada ağladım. Ve gerçekten baktığımda kaşımın şu kısımlarında büyükçe dökülmeler gördüm.
Bana bence bu kadar kötülersen iyi olur çünkü lanet olası verdiğim macun çok zorlu. Hiç hoşlanmayacaksın bak söyleyeyim sana.
Ben yapabileceğim, bence sen yapamayacaksın. Macunumuz bu. Bu sefer uhu kullanmayacağım. Umarım olur. Genelde bir şey yapmaya çalışırken genelde beceremem. Uhu'dan farklı bir şey denerken falan. Acaba böyle falan mı sürülüyor anneciğim?
Yani yuh Tuana nasıl bilmezsin? Bilmeden nasıl alabilirsin ya?
Anne <laughs> bilmiyorum girl. Girl, I don't know. First trying. Aha kız. Oh my god anne girl. Look at me.
Gerizekalı Margarita yapıştırdın alnıma.
Ay ne olur çık. Ne olur videoda çık.
Hayır.
Şu tarafını gözüksün.
Hayır.
Yok, ters yapılmıyor.
Saçıma yapıştı.
Saçıma yapıştı girl. Anne, anne kız, ben bunu sevdim kız. Bak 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 nasıl yapıyorum bak.
Ne?
Hii, anne bu daha çok kaşımı yoluyor. Resmen yoldu kaşımı.
Ne oldu? <laughs>
Dayım FaceTime aradı ve diyor ki ne oldu?
Şu an müthiş çekimdeyim.
Neyse ben şunu bir yapıştırayım. Kaşım officially olarak yapıştı. Yani şu an kaş
Bana yarım kilo o aletten verdin yani.
ucuna birazcık daha yapmak isterim.
Ben Azeri değilim.
Azerbaycan'dan gelip seni öperem.
Değil.
Ben beğendim bunu ya. Ben bunu kullanırım sanırım. Gel bakayım. Annem de arkada yapıştırıyor. Bakayım, gel bakayım nasıl olmuş. Gel şurada dur. Okey.
Al yarım kilo.
İyi, tozlu mozlu.
Al, hayır tozlu falan değil senin lanet Yalancı.
Pis gibi.
Al. Bu da 250 gram.
İğrenç. Macunumuzu kaşlarımıza yapıştırdık. Şimdi kaşlarım şu an gözüküyor. Zaten kapatmak için kullanmamıştık aslında bunu. Sadece kaşımızın bu kıl hissiyatını tenimize yapıştırma. Nasıl bir betimleme? Kaşımızın kıl hissi. Of.
Tamam, anlatma istersen ya.
Evet. 2 saattir anlatamıyorum. Uğur'un yaptığı şeyi yaptı aslında. Daha sağlıklı olanı. Kıl dökmeyeni. Bunun üstüne alacağım ben yine pudramı. Nerede pudram? Pudramı verin bana. Alacağım pudramı. Şöyle. Şöyle de bir pamuğum var. Şunun üzerine şöyle şöyle vuram. Bak canım. Yalan söyleme gözlerime bak. Nasıl olmuş?
Ben o işi pudrasız da halledeceğim ve sen çok mutlu olacaksın.
Kız kapatmışsın kız. Aferin kız.
<laughs>
Tamam, pudramı sürdüm. Ben bunun üzerine güzel, daha böyle tatlı bir şekilde kapanması için yine aynı paletimi alıyorum. Çünkü başka bir şey alamadım. Çünkü her şey çok pahalı. Şunun şu renginden yine kaşlarıma şöyle şöyle pıt pıt pıt. Bunun üstüne de bir kapatıcı sürelim. Şimdi Kemal Sunal fondöten sürmediği için fondötenimin gözükmediği ama aslında kaşımı kapatabilen bir cisim yaklaşıyor efendim. Ne süreceğim ben acaba? Yokmuş gibi gözüken ama aslında var olan. Deneyelim, kapatmaya çalışalım. Bu belki biraz beyaz gelebilir. Üstüne biraz koyu renk ekleyebilirim. Aldım fırçamı. Aldım fondötenimi. Sürüyorum anacığım. Şimdi ekstra kapatmak için pudramı yine aldım. Yine sürüyorum. Üstüne tekrar bir fondötenle. Şu an olmuş kabul ediyorum. Ve ama önce bir kaşımı çizmek istiyorum. Deneyelim bakalım. Okay, tomato lady, potato, now. Burnu en son yapıştıracağız ve bu sefer ne yapacağım biliyor musunuz? Biraz çene yapacağım. Yani şuramı biraz daha uzatmak için şuraya yapıştırıcı çene kullanabilirim. Öyle planlıyorum. Diş yaptım kendime. O kısmı da göstereceğim. Detay çizelim bence. İnce detaylardan başlayabiliriz. Özellikle göz kısmı, göz çevresi, yanaktaki gamzeleri. Keşke sizin zamanınızda olsaymışım anneciğim. Böyle çok eskilerde canlı olarak gördüğüm bir ünlü var mı? Çok çok böyle hani eski zamanlarda.
<laughs> Güleceksin şimdi.
Kim var? Söyle de.
Ay dur, ismi gelmedi, şarkısı aklımda. Hani 3 yaşında büyük kardeşim var, seni ondan bile kıskanıyorum diye böyle psikolojik bir şarkı söyleyen bir adam vardı.
Bu şarkıyı biliyorum ben.
Hakkı Bulut!
Canlı mı gördüm? Ne yaparken?
Melen ağzına gelmişti konserde.
Oha, ne alaka? Niye ciddiye aldım bunu? Yapma.
Yemin ederim.
Hakkı bulup ben lazım.
Evet, hem de Ahmet abimlerin çay bahçesinde şarkı söylemişti bize o zaman böyle yeni yetmeden.
Neden? Şöyle detay vermeye başlayalım şu kısımlara, göz altına, şuraya vesaire.
Burun ve çeneyi ve yanağı sona bırakıyorum. Çünkü yapıştırdığımda çok uzun soluklu olmadıkları için hemen çatlıyorlar ve en sona bırakacağım onları. Şu aydınlatmaları yapalım önce. Şuraları aydınlatalım. Burunu ve çeneyi yapalım öncelikle. Yapıştırıcımı aldım. Yağım burada ve tabii ki de burnum için gerekli olan malzemem de burada. Yapıştırıcımı burnuma süreceğim. Burnumu yapıştıracağım. Ondan sonra çenemi yapacağım. Bu lanet yapıştırıcıyla şimdi sanki böyle oje, tırnağıma oje sürüyormuş gibi fırçasıyla yapıştırıyorum. Her videoda söylüyorum. Bunun remover'ı olmadan sürmeyin. Elinizde remover olmalı yoksa kalır. Sadece Split Gum remover'la çıkar. Ben şuralara kadar gideceğim ya. Buralara da yapıştıracağım. Çünkü burun çizgisi şöyle geniş geliyor gözlerine doğru. Bunu da şimdi çok geniş geniş bir burun yapacağım için fazla wax kullanacağım. Umarım tutar yapıştırıcı çünkü biraz ağır olacak. Elimi, neydi bunun adı? Castor Sealer'la yağlıyorum. Ben bunu bebek yağıyla yapıyordum. Bebek yağı da olabilir sanırım. Ben hani marjinal, cool, havalı olsun diye Castor Sealer kullanıyorum. Ne kadar havalıyım değil mi anneciğim? Castor Sealer kullanıyorum çünkü. Bunu şimdi aldım. Şunu şu şekilde burnumun şu kısmına yapıştırıyorum. Sonra bunu yayacağım. Diğer kısmına da yine aynı şekilde şöyle yapıştırıyorum. Uy kız pat diye yapıştı he. İyi he. Şimdi burun kanatları çok geniş. Burun kanatları geniş olduğu için özellikle şuralara daha fazla eklemeler yapacağım. Şunda biraz fazla var sanırım, bu yetebilir. Ama ilerleyen durumlara göre bakacağız. Şuralara yapıştıralım, unutmayalım. Bunları şekillendirmesi gerçekten çok zor. Ya bunları böyle koyuyorum, bitmiyor tabii ki de. Şimdi aynı işlemi bu sefer bir değişiklik yapıp çeneme de yapacağım. Ki böyle birazcık daha uzun gözüksün. Şuraya şöyle yapıştırıcımdan sürüyorum. <laughs> Kesinlikle kameranı alayım. Şimdi hafiften şöyle grileştirelim bakalım. Şöyle hafif grimsi bir renk yapacağım şimdi. Çok hafif olması lazım. Yani böyle gözüküyor, gözükmüyor arasında. Çünkü griliği var ama yok gibi de ayrıca. Hafif bir siyah alıp şöyle etrafına beyazından ve birazcık da fondötenden. Belki biraz da beyazından. Şöyle aldım. Siyah var, beyaz var, ten rengi var. Şimdi bunu karıştırıyorum. Şimdi hafif şu renkten yapıyorum.
Son olarak böyle biraz da burnumuza eskilerde böyle filmlerini izlerken fark ettim. Böyle burnu biraz kırmızımsı, yanakları falan biraz böyle ala. Şimdi onları ekleyelim. Şöyle tatlı pembe bir allık alıyorum. Şöyle fırçama azıcık dokundurup. Şimdi son kısma geldik. Dudaklarıma ne yapacağım? Şöyle önce kendi dudağımı biraz fondötenle yok edeyim. Şöyle ince bir fırçayla bir dudağımızı bir çizelim. Dışarıda kalan kısımlarına biraz böyle ten rengi sürelim. Ten rengi bir fondötenle. Yani şuralar, şu kısmı. Hatta biraz beyazlık da ekleyebiliriz. İçine hafiften pembeleştirip bitirebiliriz bence. Resmen yanıma ruj almamışım masama şu anda. O yüzden hafif kırmızı bir rujumu alıp fondötenle karıştırıp şu an kendime ruj yaratacağım. Çünkü içeri gidemem, çok üşeniyorum. Finito makyaj. Şimdi önemli kısımlara geçiyoruz. Şu saçımı yapıştıracağım çünkü kafama fötür şapkam var. Önce şuraları şöyle yapıştırayım. Bence şuralarımı biraz siyah boyayayım. Biraz şöyle foil yapalım. Şu kısımları uzatalım. Nerede siyah boyam? Burada. Şapkamı takabilirim artık. Şimdi el emeği, göz nuru, Kemal Sunal dişlerim. Diş etleri gözüküyor. Dişleri kısa. <laughs> Allah. Ha, alt dişim eksik. Orada alt dişim var. Allah. <laughs> Böyle konuşmak da çok zor. Ya ağlayacağım şu an. Çok tuhaf bir his.
Adın ne?
Şaban. İnek Şaban.
İstanbul'u kim fethetti?
Fatih Sultan Mehmet.
Kaç yaşındasın?
1453.
Kaça gidiyorsun?
Sakız. <laughs> Kibar Feyzo. Gülo'yu alıyor sonra düğünde nasıl?
Evet.
Allah. Karıyı aldım Allah.
La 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 la. La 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 la. Buna da telif yermişiz.
Evde şenlik var. Uzman da yemeyelim telif. Arkadaşlar eğer İnek Şaban'ı beğendiyseniz bu videoya like atmayı unutmuyoruz. Ve abone oluyoruz. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.